Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama süper kahramanız. Bak şimdi. Bak. Şimdi bak.
Beni yanına tepelesene gel.
Arkadaşlar biz şu an neydi? Flash.
Yani beni yanına tepelesene, ben de gel.
Hayır ya. Uy, vallahi hıza bak. Ya kulaklığı çak Emel.
Ha, getirme.
Ya kulaklığı çakacağım.
Bir şey. Yanına ışınla öyle.
Senin hoparlörde gelmiyor diye kulaklık, oyuncu kulaklığımı takmıyorum. Mikrofonu ağzına koymak zorunda kalıyorsun. Bak vallahi şimşek.
Ben çaktırayım öyle atayım.
Daha ne var? Hı. Ah, ne oluyor? Ben direkt eşyaları aldım. Birkaç tanesini tabii. <laughs> Çok güçlü. Lan bütün canlara iki atıyor lan bu.
Emir, operatörlük verecek misin?
Allah.
Operatörlük yoksa beni yanına mı ışınla?
Lan tek attı.
Emir hangisi?
Bu ne?
Size böyle bir merham çekelim mi?
Oğlum çok güçlü.
Çekelim mi böyle bir merham?
Lan taramalı atıyor, çok güzel. Bir kaç vuruyor? <gasps> Tek attı.
Bende de kılıç.
Yo, bende sınırsızlık var. Kafama düşman değil.
Bende var, kaybetmiş.
Lan elimle tek atmışım arkadaşlar. Bak eşeke elimle tek... Ne oluyor ya? Arkadaşlar biz yeni bir oyuna girelim. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Emir, sırf video çekmek için niye gidiyorsun ya?
Ya sana ne? Giremiyorum oyuna. Veri depolama alanı doldu. Şimdi arkadaşlar bu oyun mükemmel ya.
Örümcek adam.
Örümcek adam. Oyunda örümcek adam yoktu. Burada keyif çıkar. Öksürmeye başladı. Bu araba lan daha ben oyuna girmedim. Ben oyuna daha şimdi girdim lan, ne oluyor? Ve 93 kaldı burada. Hadi sen işini patlatacağım. Ha doğru, daha oyunu. Ya ben bu oyunun prosuyum ya. Git defol. Bu kim ya? Bu kim? Al bakayım. Biliyoruz biliyoruz, tamam. Götüne vurarım seni. Biliyorum biliyorum oyunu. Öğrettirme bize.
Tamam, artık gerçek oyuna girdik. Şimdi ben burada bayağı çok para kazanmıştım başka bölümde.
Babamın telefonunda.
Şu evet. 200 bin falandı. Ha hemen babanın telefonunda biraz zor dönüyordu bak. Bunda dönmüyor.
O şey silahını sen nasıl almıştın? Hani öyle 2-3 vuruşta insanı kemik yapan.
Vallahi bu çok pahalı.
Kaç TL'ydi?
100 bin TL.
İyi.
Arkadaşlar polise vurayım mı? Hadi lan vuracağım.
İki kişilik oynayalım mı? İki kişilik oynayalım mı?
İki kişilik oynanmıyor.
Oynanıyor.
Oo, bu Ferrari'yi alacağım. Böyle polis tam oynuyor.
Oynanıyor.
Bu böyle. Lan normalde böyle değildi. Neyse Ferrari gibi araba aldık, yetişemezler. Ben çok iyi oynuyorum bu oyun. Ses çıktı mı şekil? Gel gel. Adamı adam ederiz ha. Arkadaşlar bunlardan kurtulma tak. Buraya no 8000 TL'miz var. Şimdi bunlar duvara çarpacak bak arkadaşlar. Şimdi bunlar burada kalacak bak. O gitti, ben gideceğim şimdi. O gelene kadar da ben kaçacağım tabii. Suya gideceğim. Suyun içine gireceğim. Onlar da suyun içine girip ölecek. Onlar çıkamayacak ama ben çıkabiliyorum. Asker Bey üzgünüm be. Ya yapma, suyunu çıkardım. Şimdi bir tane direkt düşüreceğiz ve onun önüne engel. Eymen! Eymen gider misin yanından? Oyuncu kulaklığımı takarım bak. Duyamazsın ya. Teşekkürler. Benim sesimi duyamıyorlar senin sesinden.
Öksürsen mi?
Yok yok bunda.
Benim seni zıkkım.
Lan bu pompalı 8000 TL'ydi. Vay çakallara bak. Dur ya. Bu çok güzel bir silah. Bundan arkadaşlar kesinlikle alın. Bundan bol bol alın.